Meram Belediyesi tarafından hayata geçirilen Meram Gelişim Akademisi kapsamında öğretmenlere yönelik seminer gerçekleştirildi. Programda Erasmus programları ile ilgili proje yazma eğitimi yapıldı.
Toplam veriyor. Yani ayrı ayrı. Evet.
Hepsi ayrı ayrı toplanacak.
Evet.
Öğretmenlere seslenen Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, belediye hizmetleri noktasında eğitime verilen öneme değindi.
Çatılarımız farklı gibi gözükse de amacımız aynı olduğu için birbirimizle her zaman yardımlaşmamız, paslaşmamız şart. Bunun birinci sırasında da yıllardır sadece Meram'da değil bütün belediyelerimizde milli eğitim birinci sırada gelir, daha doğrusu eğitim başlığı. İkinci sırada sağlık, üçüncü sırada da biz emniyet. Yani üç kurumu da kendi kurumumuzmuş gibi aynı yere bağlıymışız. Bütçelerimiz de neredeyse aynıymış gibi düşünürüz.
Konya Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük de eğitimler sonunda her öğretmenden bir proje geliştirmelerini istedi.
Avrupa Birliği projeleri bir taraftan, TÜBİTAK bir taraftan ve her türlü proje bir taraftan eğitimin tamamlayıcı unsuru haline gelmiş durumda. Sadece akademik çalışmalar değil, sosyal, kültürel, sportif, sanatsal her türlü çalışmayı hep birlikte yapıyoruz. Bu açıdan ben siz değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.